Ne yıkıyor?
<laughs> Erik gibi.
Buldum bedava suyu tabii. Yıkarsın.
Ortada bol bol su var tatlım.
Erikler de güzel duruyor. Evet, buradan da bir dere akıyor. Harika ya. Yıkadın mı?
Yıkadım.
Hah.
Teşekkür ederim.
Şey, üzümleri yıkayacak mısın?
Onları yıkamayacağım.
Ha, gerek yok mu diyorsun?
Yıkayıp nereye koyacağız sonrasında? Yerken yıkarım.
Yerken mi yıkayacaksın?
Yerken yıkarım tatlım.
Yıkacaksın ama değil mi?
Yiyeceğim tabii ki de. Ben bunu bekliyordum bu arada.
Neyi bekliyordun?
Bunun çıkmasını. En sevdiğim.
Hmm.
Bu aylarda çıkıyor.
Sana bir şey söyleyeyim. Çok güzel esiyor burası ve çok serin.
Vallahi çok güzel. Şuraya bile koyabiliriz.
Vallahi suyun dibine çömmemişler. Atalarımız su tepe neredeymiş oraya çökmüşler. Şu güzelliğe baksana. Burada da fotoğraflarımız var. <laughs>
<laughs> Orada. Herkese merhaba. Bu sefer açılışı tek başıma yaptım. Caner doğa gezisinde.
Ne dedin sen? Herkese merhaba mı? Evet, herkese merhaba arkadaşlar tekrardan.
Merhabalar tekrardan.
Neredeyiz yine?
Baraklı Göleti'ndeyiz.
İpucu vermeyecek. Direkt ismini söylemiştik zaten.
Direkt aynen öyle.
Bu hafta Baraklı'dayız.
Göre, Gököz'den, Gököz, Gököz Gölü'nden direkt buraya geldik.
Gököz Gölü'nden. Buraya geldik.
Hiç orada vakit kaybetmek istemedik.
Gayet güzel. Gayet güzel. Hoş.
Yerimiz de çok güzel, çok güzel bir yer bulduk.
Aynen. Güzel yer bulduk bu sefer. Bayağı bir aradık yani şuralarda bir yerde gözümüze çarpan yerler oldu ama bizim burası da çok güzel.
Aynen. Çok daha iyi bir yer bulduk.
Çok da güzel.
Çok güzel. E, serin, çok serin. Yağmur yağacak galiba.
Evet.
İnşallah yağmaz. Kamp yapanlar var çünkü.
Evet.
Hatta Volkan abi selamlar.
Volkan abi selamlar.
<laughs> İzlersen.
Kusura bakma seni kaybettik.
Aynen bulamadık seni.
Ama denk gelirsek geleceğiz yanına inşallah. Bulursak burada.
Güzel bir yer.
Güzel güzel.
Ama benim beklediğimden daha küçük.
Su çekilmiş. Su çekilmiş.
Metrekare olarak.
Su bayağı bir çekilmiş. Ama güzel bir yer yakaladık.
Aynen öyle.
Oturduk. Güzelce böyle bir şeyler yiyip içiyoruz.
Keyifli gelinebilecek.
Serin.
Aileyle gelinebilecek.
Sinek çok.
Kara sinek çok.
Anladığım kadarıyla belediye burada bir çalışma yapıyor.
İş makineleri falan var.
Yani şurada iş makinelerini falan gördük. Bayağı bir düzenliyorlar, ağ çekiyorlar buralara.
Yani yeni ağaçlar ekilmiş sıra boyunca.
Yani Gököz bu kadar güzel değil alan. Yani Gököz'de şey var.
Tercih olarak.
Özel sektöre ait bir yer var.
Aynen öyle.
Orası güzel.
İşletme var. İşletmeye gidip hani, e, vakit geçirebilirsiniz.
Oturabiliyorsunuz. Biz onu tercih etmedik.
Kahvaltı vesaire.
Geldik buraya oturduk. Gayet güzel, insanlar da e, her yere çökmüşler. Ama şey yok, mangal çok yakmamışlar.
Evet.
Bir de belediye buraya mangal yerleri falan da yapmış. Anladığım kadarıyla buraya bayağı bir şeye açacak, turizmi açacak burayı. Güzel, bugün serin biraz.
İyileştirme yönünde
Ee, ama hoşumuza gidiyor. Çünkü yaz ayında bu kadar serinlik güzel bir şey.
çok iyi, çok iyi geldi. Hele iki üç gündür o kadar sıcakların arkasında çok iyi geldi.
Gayet güzel. Vallahi sorma. Sinekler de uçuyor. Sinekler de çok vardı. Şimdi gittiler.
En kötü şeyi karasinek olması. Çok fazla karasinek var.
Aynen. Kara sinek var ama bence harika bir yer.
Çok güzel.
Çekeceğim.
Gelebilirsiniz arkadaşlar. Etrafı zaten ilerleyen zamanlarda gösteririz.
Evet, aralarda videolar, fotoğraflar çek.
Görürsünüz mutlaka. İzleyin.
Bakalım, gezelim biraz.
Tamamdır.
İş makineleri çalışıyor. Şöyle bir yere. Bunlar mangal değil. Fırın için odun yapmışlar mübarekler. Evet, güzel. Böyle aileler var. Çoluklu çocuklu. Balıkçı abilerimiz. Çoğu kamp için geliyorlar buraya. Ama günübirlik böyle piknik için gelenler de var. Giriş ücretleri kamp için gelirseniz on lira araç için. Ama piknik için gelirseniz sağ olsun kapıda güzel bir abimiz vardı. Piknike, pikniğe geldiğimizi söyledik. Kendisi de ücret almayacağını söyledi. Teşekkür ettik kendisine.
Yağmur yağmaya başladı sanki.
Yağmur mu?
Çiseliyor.
Yağmur mu?
Hmm.
Kahve keyfi ha?
En sevdiğim. Manzaraya karşı kahve keyfi.
Evet. Sonuna geldik. <laughs> Gayet güzeldi.
Çok güzeldi. Hava soğumaya başladı. Yağmur yağdı.
Evet, hoşumuza gitti.
Kaçıyoruz yavaştan. <laughs>
Yağmur yağdı, hava soğudu. Ama e, biraz da yorulduk. Ondan dolayı e, gidiyoruz.
Güzeldi. Aynen öyle. Hava soğumaya başladı. Bayağı soğuk. Hırka falan giydim ben hatta.
<laughs> Gidiyoruz. Volkan abiye denk gelmedik.
Gidiyoruz.
Ona buradan selamlar.
Volkan abi selamlar.
<laughs> Kusura bakma abi. Ee, gayet güzel manzarası. Yani bir daha gelinebilir.
Çok güzel.
Kampçılarla e, kamp yapmaya, yapılmaya gelinebilir.
Aynen. Kamp yapılmaya gelinebilir. Bir sonrasında.
Gayet güzel yer. Ee, durgun, güzel, hoş.
Sessiz.
Güzel fotoğraflar, güzel anılar yakaladık.
Aynen öyle. Biz çok mutlu olduk.
Evet, yine aynen başka macerada görüşmek üzere.
Umarım siz de izlerken mutlu olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.